Bas'ın devrilmesinin ardından Suriye'deki gücünü kaybeden İran'la bu ülkedeki hakimiyetini kaybetme noktasına gelen P K K'nın kolu Y P G arasındaki temas trafiği dikkat çekici hale geldi. İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kaani, terör örgütü Y P G'nin lideri Mazlum Abdi ile Irak'ın Süleymaniye bölgesinde K Y B lideri Bafel Talabani'nin konutunda bir araya geldi. İran Y P G yakınlaşması için emekli Büyükelçi Uluç Özülker, Suriye'de güvenlik koridorunu oluşturmamız gerekiyor. Biz gerekiyorsa Kuzeydoğu'ya karadan gireceğiz. Bu İran için bir felaket habercisidir. Y P G için de öyle dedi. SETA araştırmacısı Murat Aslan da, rejimin çökmesi fiilen İran'ın da yenilgisi oldu. İran Y P G yılanına sarılabilir görüşünü dile getirdi. Bakan Fidan'ın bölgesel sorunlara bölgesel çözümler yaklaşımı çerçevesinde Suriye'nin komşuları toplantısı konusunu çalıştığını öğrendim. İsrail haricinde Türkiye, Lübnan, Irak ve Ürdün'ün katılacağı toplantıda Suriye'nin sorunlarına çözüm aranacak. Dışişleri Bakanı Fidan'ın P K K, Y P G'ye ultimatom verildiğini ve buna göre hareket etmemeleri durumunda gereğinin askeri harekat olacağını bildirmesinin ardından Suriye Milli Ordusu, Barış Pınarı Harekatı bölgesindeki cephe hatları için yeni bir adım attı. Bölgede askeri sevkiyat hızlandı.